Granny popülaritesinin en çok mobil tarafta olduğu, oynaması ücretsiz bir korku oyunu. Oyun çıktığı günden bugüne yüz milyon kişi tarafından indirildi. İlk oyunun bu başarısından sonra yapımcılar Granny'ye bir devam oyunu yaptı. Ve ben bugün sizlere bu iki oyunun o çok bilinmeyen hikayesini, Granny'nin nasıl Granny'ye dönüştüğünü anlatacağım. Granny, Paraguay'ın Emboscada kasabasında bir kış sabahı dünyaya geldi. İşsizliğin had safhada olduğu o dönemin Paraguay'ında Granny ve ailesi meteliğe kurşun atıyorlardı. Babası ailesinin karnını doyurabilmek için bulabildiği tek iş olan uyuşturucu ticaretiyle ilgileniyordu. Granny on yaşına geldiğinde babası ellerinde bir tomar parayla kapıdan içeri girdi. Babası bu parayı bir grup Bolivyalı uyuşturucu kaçakçısından çalmıştı. Granny'nin babası ailesine bundan sonra biz de normal insanlar gibi hayat yaşayacağız dedi. Hep beraber alelacele Romanya'ya taşındılar. Yeni evleri ormanlığın tam ortasında, şehir gibi çoğunluk insan gruplarından uzak, saklanmak için güzel bir yerdi. Bu evde beş yıl boyunca insanlardan izole bir şekilde yaşadılar. Bu yüzden Granny hiçbir zaman okula gidemedi. Bolivyalı kaçakçılar Granny ve ailesini Latin Amerika'da arıyordu. Babası kendilerini asla bulamayacaklarını düşünüyordu. Mümkün olduğunca dışarıyla temastan kaçınıyorlardı. Granny okula gidemediği için annesi ona kendisi eğitim veriyordu. Annesi evde Granny'ye İngilizce öğretti. Aradan birkaç yıl geçti. Granny on beş yaşındaydı. Ailecek öğlen yemeği yedikleri bir gün aniden yüzleri kapalı bir grup silahlı adam evlerinin kapısına dayandı. Kapıyı kırarak içeri daldılar. Granny çok korkmuştu. Silahlı adamların lideri öne çıkarak ailenin yemek yediği masaya yavaşça yürümeye başladı. Adam Granny'nin babasına bakıyordu. Adam paralar nerede diye sordu. Baba çekmeceyi işaret ederek orada dedi. Adam silahıyla çekmeceyi işaret ederek babanın gidip parayı kendisine getirmesini istedi. Baba sandalyeden kalkıp çekmeceye gitti. Çekmeceden bir beyzbol sopası aldı ve grubun liderinin üzerine hızla koşarak kafasına sert bir darbe indirdi. Adam kanlar içinde yere yığıldı. Bunu gören diğer silahlı adamlar anne ve babaya ateş etmeye başladılar ve onları öldürdüler. Bu duruma şahit olan Granny can havliyle ağlayarak ormana doğru kaçtı. Granny kaçarken onu takip eden adamların ayak seslerini duyabiliyordu. Ağaçların arasına girip koşmaya devam etti. yirmi dakika boyunca koştuktan sonra nerede olduğunu bilmediği bir yerde durdu ve dinlendi. Adamlar artık onu takip etmiyordu. Granny Romanya'nın tam ortasındaydı. Fakat bulunduğu yer ile alakalı hiçbir fikri yoktu. Çevreye biraz bakındıktan sonra karanlıklar içinde terk edilmiş bir malikane buldu. İçeri girdi. Evin duvarlarındaki tablolar ilgisini çok çekmişti. Tablolara bakarak koridorda ilerlemeye devam ederken karşısına aniden bir adam çıktı. Granny ve adam birbirlerine bakıp çığlık attılar. Adamın karısı koşarak gelip kocasını sakinleştirdi. Adamın ismi Charlie'ydi. Charlie İtalyan bir ressamdı ve çok misafirperverdi. Karısı Eva ile birlikte bir süredir bu malikanede yaşıyorlardı. Granny sakinleştikten sonra ev sahibi çift Granny'e yemek ikram etti. Granny yemeğini yerken tüm başından geçenleri Charlie ve Eva'ya anlattı. Granny'nin tüm bu anlattıklarını duyan Charlie ve Eva şoka uğradı. Yarın ilk iş durumu polise anlatmaya karar verdiler ve uyudular. Birkaç saat geçti. Granny duvardan yankılanan çığlık sesleriyle irkilerek uyandı. Sese bakmak için yatağından kalkıp odasının kapısını açtığında karşısına dikilip kendisine dik dik bakan Kresu'yu gördü. Kresu pörtlek gözleriyle bir saniye olsun gözlerini Granny'nin üzerinden ayırmıyordu. Kresu Charlie'nin Eva'dan önceki karısıydı ve bilmediğimiz bazı sebeplerden dolayı Charlie ve Eva'ya öfkeliydi. Kresu Granny'ye uzun uzun baktıktan sonra ağzından şu kelime döküldü. Kaç! Granny arkasına bile bakmadan malikaneyi hızlıca terk etti. Kresu Granny'ye zarar vermek istemiyordu. Zaten bu yüzden kaçmasına izin verdi. Kresu'nun tek bir isteği vardı. İntikam.
Eski kocası Charlie ve karısı Eva'yı lanetleyerek ruhlarını malikanenin hayaleti haline getirdi. Granny uzun bir süre ormanda koştuktan sonra sonunda bir insan yerleşkesi bulmayı başardı. Fakat oraya ulaşana kadar bütün enerjisi tükendiği için olduğu yerde bayılıp uyuyakaldı. Ertesi sabah uyuduğu yerde bir polis tarafından bulundu. Polis ona sorular sordu. Granny ailesinin başına gelenleri anlattı. Ama malikanede yaşadıklarıyla alakalı hiçbir şey söylemedi. Granny yetimhaneye gönderildi. Yaşadığı trajediden sonra psikolojisinin iyi olmadığını düşündükleri için hiçbir aile kendisini evlat edinmek istemedi. on sekiz yaşına bastığında ise kendi ayakları üzerinde durması gerektiği için bir barda çalışmaya başladı. Biraz para biriktirdikten sonra biletini alarak ailesi katledildiğinden beri uğramadığı eski evine gitti. Ev yıkılmanın eşiğindeydi. Evin içine girdiğinde ailesinin katledilişi kafasında canlandı. Bu ev ona acı veriyordu. Kendini bir hışımla dışarı atarak oradan ayrıldı. Granny çok sosyal bir insandı. İnsanlarla iletişim kurma konusunda çok yetenekliydi. Bu yeteneği sayesinde hemen iş bulmayı başardı. Lüks bir restoranda aşçılık yapıyordu. Bu sayede maddi durumu düzelmişti. Yeni işinin kendisine sadece maddi yönden yardım olmadı. Aynı zamanda orada çok nazik bir garsonla da tanıştı. Grandpa ile. Tanıştıktan birkaç ay sonra nişanlandılar. Granny ve Grandpa, Granny'nin isteği doğrultusunda ailesiyle eskiden yaşadığı evde yaşama kararı aldılar. Evi yeniden inşa ettiler ve hemen ardından Granny ve Grandpa evlenip mutlu mesut yaşadılar demek isterdim. Fakat hepimiz biliyoruz ki bu hikaye mutlu sonu bitmeyecek. Evlendikten sonra Grandpa bir atölyede marangoz olarak çalışmaya başladı. Granny ve Grandpa yıllarını bu evde geçirdi. Hatta bir kızları da oldu. Angeline. Slendrina'nın annesi. Bir gün Grandpa evlerinin yakınında dolaşırken terk edilmiş bir malikane keşfetti. Malikanenin kapısı kilitliydi. Grandpa elindeki levyeyle kilidi kırıp içeri girdi ve torbalarca parayla karşılaştı. Torbalara tam elini uzatırken karanlıktan birisi gözüküverdi. Bu Kreso'ydu. Karanlığın içinden birden fırlayıp Grandpa'nın göğsünü ısırdı. Grandpa bir hışımla kendini dışarı atsa da yine de ölmekten kurtulamadı. Granny onun ölü bedenini buldu. Granny sevdiği birisini daha kaybetmişti. Aradan yedi yıl geçti. Granny'nin kapısına küçük bir çocuk geldi. Bu oğlan çocuğu Simon'dı. Slenderman'ın ta kendisi. Çocuk ailesini kaybetmişti. Granny çocuğu çok hoş karşıladı. Onunla ilgilendi. Simon'u kendi çocuğundan ayırt etmedi. Granny'nin kızı Angeline ve Simon birlikte büyüdüler ve birbirlerine aşık oldular. Büyüyüp evlendiler ve bir kızları oldu. Slendrina. Granny torunu Slendrina'yı çok severdi. Bir gün ona sevgisini göstermek için oyuncak bir ayı hediye etti. Granny'nin evi uzun zaman sonra yeniden mutlu aile tablosuydu. Fakat bu tablonun yırtılması çok da uzun sürmeyecekti. Slendrina'ya babasından bulaşan lanet on dört yaşında kendini göstermeye başladı. Slendrina bir yaratığa dönüştü. Simon da Slenderman'e. Granny'nin kızı Angeline de Slenderman'ın kanıyla öldü ve ruhu Kresu gibi insanların evlerini işgal eden bir hayalete dönüştü ve evi terk etti. Granny üçüncü kez ailesini kaybetmişti ve öfkeliydi. Torunu Slendrina'nın lanetli günlüğünü buldu.